Merhaba, ben Özlem Özyiğit. Ben 30 seneye yakın iş hayatım boyunca önce uluslararası yatırım bankalarındaki, daha sonra da ülkemizin önemli STK'larından YASED Uluslararası Yatırımcılar Derneği'ndeki görev ve sorumluluklarım neticesinde dünyanın en büyük ve çok sayıda uluslararası şirketiyle birlikte çalışma fırsatını yakaladım. Bu şirketlere stratejik finansal danışmanlık, yatırım bankacılığı, hükümet ilişkileri ve kamu politikaları gibi çok çeşitli alanlarda danışmanlık hizmeti verdim. Bu süreçlerde uluslararası şirketlerin kültürlerini, çalışma prensiplerini ve stratejilerini yakından tanımam dolayısıyla da sizlere kültürel farkındalık ve kültürel yetkinlik konularını bir de uluslararası şirketlerin gözüyle aktarmaya çalışacağım. Evet, tüm dünya inanılmaz bir hızla globalleşiyor. Artık her türlü bilginin transferinden ürün ve hizmetlerin erişimine, ekonomiden politikaya, yatırımlardan üretime kadar artık hiçbir şey birbirinden bağımsız veya sadece o bölgeye, o ülkeye özel, lokal değil. Bugün tüm hayatımız diğer ülkelerdeki gelişmelerden çok yakinen etkileniyor. Dünyada ne olup bitiyorsa ekonomik, ticari, politik, sağlıkla ilgili tüm insanları etkiliyor. Ülkeler arası sınırlar da malum artık yok. Bu nedenle ortaya çıkan kültürel farklılıkların da artık engelleyici değil, sinerji yaratan işlevine inanıyoruz ve buna odaklanıyoruz. Uluslararası işletmelerin misyonları, stratejileri, yapıları ve en önemlisi de yönetim şekilleri de hep bu doğrultuda artık oluşturuluyor. Bu kaçınılmaz. İşte bu globalleşmeyle birlikte uluslararası sermayenin de dolaşım hızı son yıllarda giderek artıyor. Bu da bugün yerelle uluslararası şirketleri bir bütün olmaya, birleşik bir şekilde çalışmaya ve bir bütün olmaya zorluyor. Uluslararası şirketlerin tüm dünyadaki önemini bazı rakamlarla açıklamak istiyorum. Bugün tüm dünyada her yıl 2 trilyon dolar civarında uluslararası yatırım gerçekleşiyor. Bu her yıl dünyada dolaşan uluslararası sermaye miktarı. Ülkemize de bu rakamın yaklaşık %0,5 ile %1'i arası yine her yıl geliyor. Yani 10-15 milyar dolar uluslararası yatırım çekiyoruz. Bazı Birleşmiş Milletler verileri de var.
Buna göre dünya pazar ekonomisindeki tüm mal üretimi ve katma değerin 1/4'ünün sadece çok uluslu 600 şirket tarafından gerçekleştiği tahmin ediliyor. Bu çok önemli bir data. Bir diğeri gene bugün dünyada sadece 21 ülke dünyanın en büyük çok uluslu şirketi Mitsubishi'nin toplam yıllık satışından daha büyük bir gayri safi milli hasılaya sahip. Sadece 21 ülke. Bir diğer çarpıcı ve konumuzla da yine çok ilgili olan bilgi ise bu çok uluslu şirketlerin önemli bir bölümü köken ülkelerinden elde ettikleri gelirden daha fazlasını yatırım yaptıkları diğer ülkelerden elde ediyorlar. Örneğin Amerikan Coca-Cola'nın Japonya'daki kazancı ABD'de elde ettiğinden daha fazla. Bunun anlamı nedir? Bu çok uluslu şirketlerin önemli bölümü elde edilen gelir ve kârı ülke dışından elde ettikleri için farklı kültürlerle de iletişimi zorunlu hale getiriyorlar. Farklı milletlere sahip çalışanların aynı işletme çatısı altında çalışmasını, kültürel etkileşimi ve farklı kültürlerin birbirleriyle anlaşmasını da zorunlu kılıyorlar. Örneğin Japon firması Canon'ın çalışanlarının %70'inden fazlası Japonya dışındaki ülkelerde çalışıyor. Peki bu doğrultuda bu uluslararası firmalar organizasyonel açıdan nelere dikkat etmesi lazım? İşte bu noktada bu firmalar, yani çok kültürlü çalışanlara sahip organizasyonların çalışanlarında aradığı temel özelliklerden bir tanesi de kültürel yetkinlik olarak öne çıkıyor. Zaman, dil, lisan, iletişim ve algı farklılıkları gibi unsurlar kültürel öğrenmelerle belirlendiği için global ekonomide başarılı olmak isteyen kişi ve işletmelerinde kültürler arası iletişim yeterliliğini edinmesi şart. Bu başarı için en önemli faktörlerden bir tanesi. Çünkü çok kültürlü, farklı yaşam stili ve dünya görüşlerinden insanların bir arada olduğu ortamlarda anlaşmazlıkların olması da tabii ki çok mümkün. Ama bunların hızlı çözümü, kararların ortak bir uyumla alınması iş yaşamında büyük önem arz ediyor. Ayrıca uluslararası şirketlerin yatırımının bulunduğu ülkelerin pazarlarını, farklı nitelikteki pazarlarını tanıması, O ülkedeki yerel tüketicilerin davranış biçimlerini anlayabilmesi, kaçınılmaz olan sosyal ve kültürel farklılıklara göre kendini o pazarda konumlandırması ve büyüme planlarını da buna göre yapması gerekiyor. Birçok artık uluslararası kurum bu nedenle kültürler arası duyarlılık yetkinlikleri tanımlamış durumda. Bunlar arasında kendi ön yargılarını yönetebilmek, belirsizliğe karşı yüksek tolerans taşımak, farklı bakış açılarını anlayabilmek için kendi bakış açısını gerektiğinde değiştirebilmek, empati kurmak ve en önemlisi de yönetim ve liderlik tarzını farklı kültürlere uydurmak gerekiyor. Örneğin Amerika'da kullanılan bir performans değerlendirme sistemi diğer ülkelerde nadiren kullanılıyor ya da kullanıldığında başarıdan çok yönetimde karışıklıklara yol açabiliyor. Çünkü farklı kültürler ve inanışlar var. Örneğin yine iş zenginleştirme, Amerika'da sorumluluğu bireye yüklerken İsveç gibi ülkelerde sorumluluk her zaman çalışma takımında, ekibinde, bireysel değil. Dolayısıyla farklı kültürler neyin değerli olarak görülüp neyin değersiz görüleceğini bize söylerken seçimleri ve yönetişim, şirketlerdeki yönetişim biçimlerini de şekillendiriyorlar. Bu noktada tabii ekiplerde kültürel uyumun sağlanması çok önemli. Birbirleriyle uyumlu ve bütünleşik bir uluslararası ekibin nasıl oluşturulması gerektiği sorusu artık günümüzdeki bu küresel organizasyonların yöneticilerini bir hayli düşündürüyor ve çok kültürlü takımlarda yaşanan sorunların çözümü için de dört önemli faktör görülüyor bugün. Bunlar bir, tabii ki üst yönetim desteği çok çok önemli. İki, gelişmiş insan kaynakları uygulamaları lazım ve bunların şirket içinde uygulanması çok önemli. Yine takım liderlerinin güçlü taraflarının öneminin altını çizilmesi lazım ve takımın yapısının nasıl oluşturulacağı konusu çok önemli. Bunlar sorunların çözümünde önemli faktörler. İşte uluslararası şirketler bu kültürler arası farklılıklar nedeniyle oluşması muhtemel riskleri fırsata dönüştürdükleri sürece başarılı olabileceklerdir ileride. Bunun için gerekli olan nedir? Stratejik algısı güçlü, iyi eğitim almış bir yönetim kadrosu mutlaka ve bu kadroya uyum sağlayabilecek de nitelikli iş gücüdür. Empati, esneklik, kültürel farklılıklara uyum sağlayarak bu şirketler faaliyet gösterdikleri ülkelerde de büyüyebilirler, gelişebilirler ve toplumsal gelişmeyi de önemli ölçüde etkileyebilirler. Teşekkürler.